Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız. Bugün yepyeni iki tane ispatla karşınızdayız. Çocuklar, aritmetik ve geometrik dizide ilk n toplamı diye bir formüller var. Peki bu formüller nereden geliyor? Arkadaşlar biz bunları kullanıyoruz ama nereden geldiğini bilmiyoruz. Arkadaşlar nereden geldiğini bilirsek bence soruları daha rahat çözeriz. Haydi hep beraber başlayalım. Arkadaşlar aritmetik dizide ilk n terim toplamı şöyle. Biliyorsunuz aritmetik dizi yani eşit eşit artan, mesela 2, 4, 6, 8 böyle arkadaşlar sonsuza kadar giden dizileri biz aritmetik dizi diyorduk. Bakın ortak farkları hep 2 2 artıyor ya da 2 2 azalacak. Bunları biz aritmetik dizi diyorduk. Arkadaşlar biz TYT'de iki tane formül göstermiştik hatırlıyorsanız bununla alakalı. Şöyle bir terim sayısı formülünü göstermiştik. Terim sayısı. Terim sayısı nasıl buluyorduk? Son terimden ilk terimi çıkarıyorduk. Arkadaşlar artış miktarına bölüyorduk. Artış miktarına bölüyorduk. Artı 1 diyorduk. Sevgili arkadaşlar terim sayısını böyle buluyorduk. Toplamı da şöyle buluyorduk. Yani sevgili arkadaşlar eğer sonuçta toplamı istiyorsa bu sefer de son terimle ilk terimi topluyorduk. 2'ye bölüyorduk. Terim sayısıyla çarpıyorduk. Bu iki formülü hatırlıyorsunuz. Şimdi aritmetik dizide ilk n terim toplamı dediğinde sevgili gençler mesela A1, A2, A3, nokta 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 AN'e kadar gitsin. Bakın burada kaç tane terim var? N tane terim var. Çünkü terim sayısını biliyorum. N tane terim var. O zaman ben bu formülü, şu formülü kullanarak ben şunu ispatlayabilirim. Arkadaşlar o zaman ilk n terim toplamını hemen ispatlayalım. N tane terim olduğuna göre 1, 2, 3 nokta nokta n'e kadar gittiği için terim sayımız ne oluyor arkadaşlar? Bakın şu formülü kullanacağım. Sevgili arkadaşlar çok dikkatli olun. Bakın şu formülü kullanacağım. Tamamen bu formülden geliyor. O zaman sevgili arkadaşlar en son terimimiz ne? AN. İlk terimimiz ne? İlk terimimiz ne? A1. Sevgili gençler kaça bölüyoruz? 2'ye bölüyoruz. Terim sayısı neydi? Demin söylemiştim n. İşte arkadaşlar bakın Sn A1 ile AN'in yarısı çarpı terim sayısı. İşte formülümüz buradan geliyor. Yani siz TYT'de kullandığınız şu formül var ya, son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı terim sayısı dediğinizde sevgili arkadaşlar bakın biz ilk n terim toplamını aritmetik dizide bulabiliyoruz. Şimdi geometrik dizide nasıl bulacağız ona bakalım. Arkadaşlar geometrik dizide de bakın oran oran artıyor. Yani aritmetik dizide bakın 2, 4, 6 ikişer ikişer artıyor. Geometrik dizide oran oran artar, oran oran azalır. Şimdi o zaman Sn diyelim. Bakın A1, A2, A3 nokta nokta AN olsun. İlk n terim toplamı bulacağız. Sevgili gençler, şuradaki A2 yerlerine, A3 yerlerine, AN yerlerine hepsini A1 cinsinden yazacağım. Nasıl yazacağım? Şöyle. A1, bakın A2'yi A1 çarpı R diye yazabiliyorsunuz. A3'ü A1 çarpı R kare nokta nokta AN çarpı R üzeri n eksi 1. Biliyorsunuz geometrik dizinin formülü vardı arkadaşlar. Genel formülü böyle yazdım. Şimdi hepsini bir A1 parantezine alıyorum bakın. A1 parantezine aldığımda şöyle oluyor. A1 parantezine alıyorum. Bakın burada ne geliyor? 1. Burada R geliyor. R kare geliyor. Nokta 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 R üzeri n eksi 1 geliyor. Şimdi hocam buradan nasıl yapacağız? Arkadaşlar buraya mesela şuraya A diyelim. A diyelim. Bakın şimdi A'yı alıyorum. A'yı şöyle yapacağım. Sevgili gençler. Şu 1'e dokunmayacağım. 1'e dokunmayacağım. Şuraya bir daha R parantezini alıyorum. R parantezini aldığımda bakın şuradaki 1'e dokunmadım. 1 artı R artı R kare artı R üzeri n eksi 2 oldu. Bakın şuradaki 1'e dokunmadım. Şuradan itibaren R parantezini aldım. Sevgili gençler burası, bakın şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Çok önemli. Burası A'dan ne eksik? A'dan bir R üzeri n eksi 1 eksik. Bakın R üzeri n eksi 1 eşit. Eksik. A arkadaşlar bir şey geliyor gibi. A eşittir 1 artı R çarpı A eksi R üzeri n eksi 1 oldu. Gördünüz mü? Şöyle bir şey oldu. Şimdi dağıtıyorum. Şu R'yi dağıtacağım. Bakın güzel bir ispat arkadaşlar bu. 1 artı R'yi dağıtıyorum şöyle. Dağıtın. RA eksi R ile şunu çarparsanız R üzeri n gelir. RA'yı sol tarafa atalım. Gençlik. Bakın RA'yı bu tarafa atıyorum. A parantezini alıyorum. A parantezini alarak arkadaşlar 1 eksi R üzerine geliyor. RA geliyor değil mi? R geliyor pardon. Eşittir. Burada ne kaldı? 1 eksi R üzeri n. Şurayı arkadaşlar şurayı sileceğim. Sığmadı çünkü. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın şunu sol tarafa atıyorum. A parantezini alarak ama 1 eksi R üzeri R, R oluyor. Buradan da ne kaldı? 1 eksi R üzeri n. 1 eksi R üzeri n kaldı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi A'mızı bulmuş olduk. A'mız ne çıktı? 1 eksi R üzeri n. Şöyle diğer kalemle yazalım. 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R. İşte arkadaşlar biz A'mızı bulmuş olduk. Yani şuraya A yerine şunu yazarsak sevgili gençler 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R yazarsak bakın bu formülü bulmuş oluyoruz. Sevgili gençler ispat köşemize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.